Uygulaması KADES hakkında bilginiz var mı?
Ben okumam yok ki, bilmiyorum.
Şiddete maruz kalan, kötü muamele gören bayanların Kurabileceği ve tek bu butonla ulaşabileceği.
Yok, yok. Esra Erol'da çıkan şey mi?
Evet, bütün programlarda çıktı bu da.
Tamam.
TC kimlik numaranızı girerek, adınızı, soyadınızı, doğum yılınızı, cep telefonunuzu girerek size bir doğrulama kodu geliyor.
Evet.
Doğrulama kodunu girerekten ileri butonuna basıyorsunuz. Kadın destek butonu var burada.
Evet. Evet.
Ona bastığınız zaman güvenlik güçleri en kısa sürede geliyorlar.
Tamam.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Allah
İyi günler.
Bu uygulamayı nasıl buluyorsun teyzeciğim?
razı olsun. Çok iyi buluyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Allah razı olsun sizlerden.
Bilginiz var mı? Kadın acil destek uygulaması. Bu uygulamayı akıllı telefonunuza indiriyorsunuz. Kayıt oluşturuyorsunuz kendinize. Sokak uygulaması bu. Sokakta herhangi bir yerde bir şiddete, tacize maruz kaldığınızda butona basıp yardım talep edebiliyorsunuz. Bunu indirdiğiniz zaman siz kendi kaydınızı oluşturduktan sonra KADES butonu çıkıyor zaten. O butona bastığınızda onayladıktan sonra hemen bizim ekiplerimiz ya da jandarmanın 112'nin ekipleri size yardıma geliyorlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kadın acil destek uygulaması.
Ha, evet.
Şimdi Play Store'dan indiriliyor bu uygulama.
Tamam.
Kimlik numaranız, adınız, soyadınız, doğum yılınız, cep telefonunuzu girdikten sonra size doğrulama kodu geliyor. Doğrulama koduyla girdiğiniz zaman ileri diye basıyorsunuz.
Tamam.
KADES programı kurulmuş oluyor uygulaması.
Tamam.
Bu butona basıldığı zaman en yakın güvenlik gücü geliyor.
Şiddete uğrayan.
Şiddete uğrayan kadınların çok rahatlıkla ulaşabileceği bir uygulama.
Tamam, ben bunu indireceğim bak. Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Vereyim bunları.
Ne suyu?
Kadın acil destek uygulaması. Bu uygulamayı akıllı telefonunuz varsa indiriyorsunuz.
Yok yok, ben bilmem.
Yani herhangi bir kadın arkadaşınızda da ya da kızınızda falan varsa onlar da indirebilir. Kadın acil destek uygulaması bu. Oradan kayıt yapıyorsunuz. Kaydı oluşturduktan sonra buton çıkıyor. Butona bastığınızda hemen butona bastığınız zaman ihbar hatlarına düşüyor hemen.
Bunları anlat, ben anlamam bir şey. Benim telefonum değil.
Ekip sevk ediyorlar. Bilginiz olsun. Kızlarınız falan varsa onlar da söyleyebilirsiniz. İndirebilir.
Şiddet uyguladığında bu butona basacaksın.
Karşında görecek.
Ekip en kısa sürede yanına gelecek.
Tamam. Tamam abicim, sağ ol. Çok iyi yapmışsın.
Rica ederim.
Vallahi.
KADES uygulaması hakkında bilginiz var mı? Kadın acil destek uygulaması. Bunu telefonunuza indiriyorsunuz. Kendi kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz.
Geldi bana zaten. Telefonuma da geldi.
Tamam, buton var zaten. Herhangi bir şiddete, tacize maruz kaldığınız zaman butona bastığınızda bizim ihbar hatlarımıza düşüyor. Onlar da hemen ekip sevk ediyorlar. Şöyle vereyim, bilginiz olsun.
Da koyana var.
Kadın acil destek uygulaması. Play Store'unuzdan indirme yapıyorsunuz. Şiddete uğradığınız anda yardım iste butonu var. Yardım iste butonuna bastığınızda en kısa sürede ekip sevk ediyorsunuz.
Şimdi buraya gelmeden önce
Seyrettim. Ay, o kadınları gösterdi.
Sağ olun. İnşallah olmaz bayanlara.
İnşallah şiddete son diyoruz artık.
İnşallah olmasın yavrum. Çok var bunlar böyle.
En yakınımızda birinde vardır belki.
Çok var böyle şeyler. Allah kimseye vermesin.
Amin.
Şimdi teknoloji çağı olduğu için her şey telefon üzerinden gidiyor.
Uygulama hakkında ne düşünüyorsun? Çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey kızım. Ne demek, ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Allah razı olsun.
Diyorlar kadınlara diyorlar ki, kadın ayrılmaya gidiyor, yola önüne durup öldürüyorlar kocaları.
Sizlerden, devletimizden. Herkesten.
Bu kadar böyle şeyler olmaz.
Çok güzel bir Ama sadece koca olarak bakmamak lazım.
Tabii ki her şey komşu şiddeti, Tabii.
Komşu şiddeti olur. Minibüse giderken olur. Yolda yürürken olur.
Neler oluyor?
Kocası dövmüş, dövmüş.
Genel olarak. Genel olarak.
Şimdi ben televizyonda gördüm, şimdi buraya gelmeden kocası dövmüş, kadının saçının bir tarafı yok. Yolmuş saçlarını, o yüzüne yumruklar atmış, bunlar çürük içinde. Televizyonda gösteriyor. Bu kadar olmaz ya.
Ama bizim
Kadın acil.
Aynen. Kadınlarımıza karşı şiddete son veriyoruz.
Son, evet.
Şiddete uğradığı zaman da kadın yardım iste butonu var Play Store'dan indirdiğimizde KADES uygulamasını en yakın, en kısa sürede ekip sevk ediyoruz oraya.
Hayatımızın her alanında tabii ki. Memnuniyetle.
Artık inşallah buyurun size de verelim kadın acil destek uygulaması.
Bir vatandaş olarak elimizden gelen desteği uygularız. Tabii ki.
Bundan sonra inşallah kadınlarımız şiddet görmeyecek.
Evet.
Bu uygulama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu uygulama hakkında şöyle diyeyim, yani onursuzluk başta. Yani bu gezegen üzerinde güçlü kendini gören bazı egoist insanların, tamam mı, güçsüzler karşısında kendisini azlettirmesi. Biz buna sonsuz karşıyız. Biz kadın ve erkek hakları eşittir. Ve burada vatandaş olarak elimizden gelen tüm gayreti, çabayı göstermeye de hazırız.
O konumuza.
Destek uygulaması. Bu uygulamayı eşinize veya tanıdığınız kadınlara söyleyin. Telefonla indiriyorlar, kayıt oluyorlar. Sonra bir buton çıkıyor böyle, kadın destek butonu. Sokakta herhangi bir yerde bir şiddete, tacize maruz kaldıkları zaman butona bastığında hemen güvenlik güçleri ekip sevk ediyorlar.
O zaman teşekkür ederim.
Evet. Kadına şiddeti azaltmak için böyle bir uygulama.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Dilaver Bey, bu uygulama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir uygulama. Yani çok güzel bir uygulama. Kadınlarımız zor durumda kalmasın. Devleti her zaman yanlarındadır. Devletin olduğu yerde kadınlarımız hiçbir zaman yalnız değildir. Unutmamaları lazım. İyi günler.
KADES uygulaması. Bilgilendirme.
Yapayım size. Akıllı telefonunuza bu uygulamayı indiriyorsunuz.
Evet.
Kayıt sistemi var. Kendi bilgilerinizi girip onay kodunu yazdıktan sonra kayıt alıyorsunuz. Onaylanıyor. Böyle bir buton çıkıyor. KADES butonu, kadın destek butonu. Herhangi bir şiddet, taciz olayına maruz kaldığınızda butona basıyorsunuz. Onayladıktan sonra hemen ihbar hatlarımıza düşüyor ve ekip sevk ediyorlar 5 dakika içinde.
Evet.
Akıllı telefonunuza indiriyorsunuz. Orada kayıt sistemi var. Kayıt sistemine kendi bilgilerinizi girip kaydoluyorsunuz. Doğrulama kodunu girip. Ondan sonra şöyle bir KADES, kadın acil destek butonu çıkıyor. Sokakta herhangi bir yerde bir şiddet, taciz olayına maruz kaldığınızda butona basıyorsunuz. Onayladıktan sonra bizim ihbar hatlarımıza düşüyor ve ekip sevk ediyorlar 5 dakika içinde. Tamam, bilginiz olsun vereyim.